E-ihracatla yurt dışına insanların doğumlarında ya da mutlu günleri için çikolataları gönderiyoruz. Buradan veriyoruz. Bir gün sonra Amerika'da, Fransa'da insanlar o lokumu yiyebiliyorlar. Dediler ki ya bu T-Soft diye bir firma var. Orada e, çalışan arkadaş var. Seninle görüşmek istiyor. Tamam dedim, gidelim. Bir gittik. Arkadaş bir ofis çıktık, girdik. Otururken geldiler. Ben tabii altyapı nedir? Ben esnafım. Ben bilmem. Ben şeker lokum üretir satarım. İkram eder satarım. E, parayı kasaya koyarım. Biter bu. Bir altyapı satmaya çalışıyorlar. Ben ne olduğunu bilmeden pazarlık ettik. Pazarlık edince Ömer Bey'le o gün orada tanıştık. Hiç benim on saniye. Hoş geldin dedi. Hoş bulduk arkadaş, ben ne olduğunu bilmiyorum ama böyle P R çıkartmışsınız. Şöyle olur mu dedim. Olur ya dedi. Bir anda kanımız ısındı. Herkes bu işi yapıyor. T-Soft'un içinde çok büyük firmalar da var. Biz gibi ufak kendi çapında firmalar da var. En önemli iş iyi insan olmak. Ben Ömer'le karşılaştığım gün iyi insanla karşılaştığımı düşünüyorum. İnşallah birlikteliğimize böyle devam edeceğiz.